Evet arkadaşlar, yeni kovanlarımıza katlarımızı hazırlıyoruz. Bilgin Usta'nın dükkanında böyle bu şekilde.
Kutuya girme abi. yetmiş lira para verdim ama.
Olmuyor lan. Neye yetmiş lira para verdin?
Kutuya. Nasıl olmuyor abi?
Kamera yok ona göre.
Efendim abi.
Oo. Heh.
Ben yine aldım bak.
Girmedi değil mi? Bak.
Girdi bak, girdi bak, şu girdi bak. Bunu soktum ben şuna.
Tamam. Tamam. Ustalık lazım. Biz daha usta olamadık.
Abi yirmi beş yirmi yedi sene oldu. Bu yalan olduysa bunu atacaksın. Bir kutu vidamız var maşallah.
Telaşı yok. Videomuz var nasılsa. Tamam, tamam. Böyle. Bir de bunu atalım. Öğrendim lan. Şöyle yapıyorum bak.
Şu da oluyor. Kesemezsin.
Değil mi?
Abi vidayı değiştir ya. Bir kutu vida var ya.
Yok tamam, o iyi. Yok şu kötü bak.
Bak abi hiç olmadı ne yapacaksın biliyor musun?
Heh. Değiştireceğim. Ha. İşin olayı var diyorsun ya. Hilesini de öğretiyor bak adam. Usta adam hileyi de öğretiyor bak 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 bak. Ya bana bak, emekli olunca ben sana rakip olurum ha.
İnşallah abi.
<laughs>
Önce işlemi yapalım.
Gerisi kolay diyorsun. <laughs> Aynen öyle.
Şunları da saralım. Eline sağlık abi, güzel oldu.
<laughs> Biz yapar, yaparız da olmaz mı? Bilgi.
Efendim abi.
Bunu buna bağlamak için ne yapabilirim?
Dışından çıta çakacağım abi.
Kuşak mı atmak lazım? Buradan, buradan, buradan böyle. Hı? En güzel ne olabilir?
Sabit mi istiyorsun sen abi?
Tabii bunlar sabit olması lazım. Biz onu tahta uzun olmadığı için yaptık.
Tutkalla abi. Tutkalla istersen.
Bak bu biraz dengesiz olmuş ama bunları ben ahşap yaparım. Onları da biraz uzun yaparım. Bu sorun değil o kadar. O önemli değil. Zaten ben bunu çıtasız kullanacağım büyük ihtimalle.
Abi sabit yapacaksan tutkalla onu.
Tutkallayalım mı?
Hmm.
Tabii.
Zaten bunu alamazsın.
Evet. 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 Kolay değil arkadaşlar. Bu Bilgin Usta sağ olsun bize yardımcı oluyor. İşkencelerle tutturup tutkalla yapıştırdı. Tek kat haline getiriyoruz. Yarım yarım. Bu tahtalar tabii on beşlik olduğu için bütün bütün olarak yapamadık. İki parça halinde yaptık. Şimdi onları yapıştırıyoruz. Evet, güzel. Bilgin Usta bir, bir, bir akşama kadar dursa yapışır değil mi? Çabuk kurur bunlar.
İki üç saate bulur abi.
Tamam. İnşallah bunlar da bal yapar da bal yeriz. Değil mi Bilgin Usta?
Abi az önce sabah da dedim.
<laughs>
Ağızda kalmasın, fazla kalsın.
Tamam, inşallah. Tabiat bize verirse, arılar verirse yemesi kolay. Hep beraber yeriz.